sayın seyirciler. Geçen hafta Guinness Rekorlar kitabına giren Sezgin Sözü bir evindeyiz. Kendisi dünyanın en hızlı laf sokan adamı. Evet, onunla kısa bir röportaj yapacağız. Sezgin Bey. Yan cama. tabii. <laughs> Merhabalar efendim, bir röportaj alabilir miyiz? Alabilirsin, parasını versene. <laughs> Evet, e, sizin asıl mesleğiniz veterinerlikmiş sanırım. Evet canım. Ne oldu? Hastanem mı var? Muayene ne mi ya? <laughs> evet, gerçekten de çok hızlı. E, çok hızlısınız ama espriler biraz soğuk galiba. Üşüdüysen Alkan'a kalın bir şeyler vereyim. <laughs> evet, muhteşem. E, peki, bu işten iyi para kazanıyor musun? Nerede kazanıyoruz canım? Sen bana bir 50 bin lira ver, ben sana biner biner öderim. <gülüyor> <gülüyor> e, peki, eee... ...somen olmayı falan düşünüyor musunuz? Gerçi biraz irisiniz ama. Sen de öküz olmak için biraz ufaksın ama. <gülüyor> <gülüyor> evet, gerçekten de çok iyi. Ee, peki, bu üzerinizdeki gömleğin... ...mesela e, erkek için olanı var mı? Ne yapacaksın? kocana mı alacaksın? Harika. <laughs> <laughs> e... Ne <laughs> <adına> lan? Murat. <gülüyor> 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 Sezgin Bey, e, peki siz bunları çalışarak mı yapıyorsunuz? Hayır, çalışmadan yapıyorum. <laughs> evet. Damda Erik, Fatma Gelik. Ne? Ha? Ne? Tamam, sen et kartal tibet. Tamam, tamam, sen. Ne? Zıt eren hadi bakalım. Yalla! Yine lan, hadi bak. Evet, sayın seyirciler, gerçekten de çok izlemiş. Bayağı bir laf yedik. Moralimiz altı. Altı.